Hepinize yeni bir pubg mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rank'a devam ediyoruz ve şu an Taş Ligi'ne çıktım ve inanamayacaksınız ama yine Taş Ligi'nde oyun bizlere puan veriyor ve maç sonu adam kalıyor. Yani maç sonu adam kalması demek, böyle mesela normalde 20 kalıyorsa 30 kalması demek, oyunun bana bu maç puan verecek demesiyle aynı şey. Bunu çok uzun zamandır rank kasanlar bilir. Ama yeni ilk defa rank kasacaklar için de bunu sizlere söyleyebilirim de bu şey nereden geldi? Tel nereden geldi? Neyse. Hızlı bir şekilde gireyim agalar. Hızlı bir şekilde şöyle şuraları bir lootlayayım. Size bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Şimdi Taş Ligi'ne çıktık. Sen de çıktın diyelim. Ne kadar fazla puan veriyor? Yani ortalama olarak Elmas Ligi'nde 20 puan alıyorsan Taş Ligi'nde 25 alıyorsun. E Ferdi ne alaka diyeceğiniz, şimdi olay şu şekilde bak. Elmas Ligi'nde 20 veriyor, Taş Ligi'nde 25 veriyor. Aynı şeyi yapıyorsun. Ve üstelik maçlar daha sağlam geçtiği için benim dediğim 25 aslında az puan. Yani bu 25-30 da olabilir. Bu sana bağlı tamamen. Ama sana şunu söyleyeyim, Taş Ligi'ne çıktığında çok daha rahat, çok daha güzel maçlar geçiyor ve daha keyifli oluyor. Platin ve Elmas Ligi rank kasarken tekle sıkıyor adamı. Eğer taş olabilirsen bu senin Fatih olabileceğin anlamına geliyor. Animis Cici bot. Keşke yeleğine sıkmasaydım ya. O yelek bize lazımdı ama neyse. Neyse, azıcık vurmuşum, sıkıntı yok. Bir level yelek değildir. Şöyle hızlı bir şekilde loot'umu yapayım, yine alandayım. Beni biliyorsunuz, ilk alan alandaysam acayip güzel bir şey. Rank kasarken sizlere de önerim. Oyun size ilk alanı vermiyorsa ne yapın biliyor musunuz? Gidin abi tam alanın ortasına alın. Ama tabi alırken buna dikkat edin. Ya da alan dışı bandaj kit de basabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz ama ben genellikle şey yapıyorum artık, hani eskiden bandaj basıyordum J7 Prime'deyken böyle düşük FPS'ken artık hani şey yapıyorum. Ya bakıyorum alanda değilim, koş Ferdi alana. Ama yok, sağlık basacak eşyam varsa gitmezdim. C7'deyken öyleydim yani. Şu anda öyleyim de çaktırmayın. Yani sizlere önerim, rank kasarken eğer ilk alan sizdeyse ilk alan yatın. İkinci alanda tam kapanırken artık zaten kapanma süreleri vesaire var. Alan böyle mesela şu an bu alan çizgisi, tamam mı? Bu alan çizgisi, bu alan buraya geldi ya. Sizle aranızda şu var. Yani şu beyaz çizgi mavi alan sayın. Mavi alan buraya geldi. İkinci alandasınız, artık gidin alana. Yoksa yani ilk alan sizdeyken falan var ya, hiç gitmenize gerek yok. Abi zaten sen Fatih olmak istiyorsun. Yani niye kendine boş yere eksi yediresin ki yani? Benim sana önerim, bırak abi, keyfine bak. Ben mesela bundan bir önceki maç, tamam mı? Yayıncı rank kasıyordum bak. Kaskım yeleğim yoktu. Hala bu evde oturuyordum, artı 17 aldım.
Ciddi söylüyorum. 4 leşim vardı maç sonunda yanlış hatırlamıyorsam. Bu evde oturuyordum abi, kaskım yeleğim yok. Yani o kadar rahat rank kasıyorum ki artık size anlatamam. Hani burada böyle bekliyorum. Merdivenden adam gelirse bu eve vuruyorum falan filan. Yani kısacası öyle rank kasıyoruz. Şimdi ben telefonu yine burada bırakacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Arkada başka şeylerle uğraşacağım mesela. Böyle takılacağım. Gideceğim yanına film falan izlerim yani hani. Siz de film izleyebilirsiniz. Ben yayındayken beni izleyebilirsiniz. Daha fazla taktik için. Tamam, size kalmış. Bu arada akşam saat 8'de yine yayında olacağız. Hafta içi saat 8'de, hafta sonu da saat 5'te yayınlarım oluyor. Ayrıyetten TikTok'ta da hafta içi yayınları yapıyorum. Hafta sonu da yapıyorum. İsterseniz TikTok linkine de açıklamadan ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Orada da aktif bir şekilde yayın yapıyorum. Orada 2 günde bir yayın yapıyorum. YouTube'da da her gün yapıyorum. İsteyenler yayınlarımıza gelebilir efendim. Şimdi birazcık burada bekleyelim. Bakalım devamda ne olacak. Ha işte. Artı 7. Mesela 29. oldum, artı 7 verdi ve taç ligindeyiz, sen düşün. Şimdi loot'umu hızlı bir şekilde yaptım. M16 6x'imiz falan var yani, gayet güzel silahlar var. Kesin kör etme garantili bir silah yani. Ama M4 bulursak da ona geçeriz. Şimdi alan bu şekilde değil mi? Bizim bu alan, yani bu alan bu şekildeyken mesela genellikle nerede olurdum ben? Heh. Evet, tahmin ettiğin yer. Gatka'nın orası. Evlere geldik. Hızlı bir şekilde şurayı da bir lootlayalım. Bak mis gibi yer. Şimdi tam alanın ortasındayım. Buraya da zaten benden başka kim gelir? Bir düşün bakayım. Evet, doğru cevap, sen gelirsin. Sen de gelmezsen kimse gelmez. O yüzden burası yine bana emanet olan bir ev. Yani kafam rahat takılacağım. Şöyle hızlı bir şekilde lootumu yapayım. Da UMP buldum ya. UMP alırım. Yakında daha iyi abi, AK'den iyi. Tabi bazen de adamlar yanlışlıkla bana yakın fight'ta AK'li bir HS atıyorlar. Nasıl atıyorlar bilmiyorum ama böyle şey gözünü kapatıp sıkıyor abi. Bir bakıyorum kafam HS, gebermişim yani. Nasıl beceriyorlar hala onu çözemedim derken. Düşündüğüm şey mi? Bir şey diyeceğim. Dur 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 dur. Bekle. Bizim bu evde biri olabilir. Olabilir. Bakalım içinde var mı mermi? Yok. Tamam. Bak şimdi. Buraya gelen bir adam nerede olur? İki tane seçenek var. Ya kulübede yatıyor ya da şu an tam üst. Ben ne dedim? Ben biliyorum. Bak. Ben artık bu oyunu çözmüşüm ya. Hani. Ben bu işi biliyorum. Hop şöyle güzelim bir loot'umuzu da aldık. Aslında kar 8x oynanır da. Ya şimdi bilmiyorum, gerek var mı? Bence gerek yok, hiç uğraşmayalım. Bu MP artı sıkar adamdır. Okey, mis gibi lootumuz olsun. Birazcık da ben yatayım şurada bakayım. Birazcık takılalım. Maç bitimine doğru görüşürük yani. Bay bay. Misafirimiz var.
Kanka senin MG3'ün varsa benim de UMP'm var. Hayırdır? Hayırdır kanka? Nereye geliyorsun öyle koşa koşa kendine güvenerek? Ya böyle lobiye geliyor. Şimdi o MG3'ü bana ver. Hayır hayır. Abicim. Ne yapıyorsun? Tamam elinde DP var, eyvallah, sakin ol. Tamam elinde DP var da bu acele ne? Dur. Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Bunlar kemik olabilir mi? Niye bunlar böyle yaptı bana? Yani nereden yürek yedi ikisi aynı anda çöktü? Ben onu anlamadım. Çok hızlı bir rush gerçekleştirdiler farkındaysanız. Allah Allah. Değişik. Bence bu jip de bunların üçüncüsü olabilir. Yani o ihtimal var. Ben bunlardan beklerim. Hayır kanka, şu oyunu tek kişi oynayamıyorsanız oynamayın ya. Vallahi bak tekliğe ayıp ediyorsunuz. Ya gidin takımınız varsa takımlı oynayın abi. Burada ne işiniz var sizin? Ben onu anlamıyorum. Abi koskoca takımlı var. Takımlı kasmıyorlar. Burada gelip tek kasıyorlar ya. Ben gidiyorum. Harbi anlamıyorum bu insanları. Bu arada şu an FPS drop'u yiyorum. Niye? MS'im 230. Yuh. Agalar telefon GG. iPhone 11 artık rahmetli oluyor. Vallahi. Yakında bir video çekeceğim. iPhone 11 alınmaz artık diye. Kasıyor abi, şuna baksana. FPS drop'u yiyorum ya. Oğlum telefon iyice çöktü.
Harbi ha, ben anlamadım bu iş. Böyle bir deneyeceğim, içimde kalacak yoksa. Burada adam yok ya, belki oradan bir pusu kurmuş olabilir. Biri ölmüş altımda ya. Yani ne sıkıntı yok. Silahta dikey var. Kör edersem dikey yüzünden diyeceğim. O yüzden kusura bakmayın. Neyse birazcık da burada takılalım. Koş kanka gel. Koş koş geliyor. Bak şu an geldim buraya doğru. Ama o ağaca bir şey diyeyim mi? Çarpmasan. Bu sefer de evde öleceydin. Şu alanda şu an 25 kişi var. Normalde çok eski zamanlar olsa 40-45 kişi olurdu ama gene de buna da şükür edeceğiz yani. Çünkü Elmas ve Platin Ligi'nde bu adam bile kalmıyor. Taş Ligi'nde bu kadar adam kalması açıkçası güzel. Yani oyunun puan vereceğini gösteriyor birazcık daha. Bu maç tahmini olarak söylüyorum. İlk 10'a girersem 25 puan alırım. İlk 10'a. Bak sadece ilk 10'a. Yani o yüzden Taş Ligi'nin değerini bilin agalar. Taş Ligi cidden çok güzel bir yer. Evet. Dikey adamdır. Nerede kalmıştık dikey? Şu dikeyi benim silahtan bir alabilir miyiz? Teşekkürler. I love you kalp. Ben şu boost'umu basayım, yavaştan alana gitmemiz gerekiyor. 22 kişi var. Şu an yani tek amacım ilk 10'a girebilmek diyebilirim. Sadece ilk 10'a girsem 25 puan alacağım. Ki yani herkes bunu ister. Bir de abi telefon kasıyor bak, çıldıracağım ben, yakın fight çeviremem ki ya. Şu an sizler de video izlerken görüyorsunuzdur az çok. J7 Prime'le oynar gibi hissediyorum bak şu an. Harbi söylüyorum ha, kasıyor. iPhone 11 kasıyor abi, iPhone'u. Bak iyice gitti bak bak. Alo iPhone 11. Abi. Ya sen şaka yapıyorsun değil mi? Bak şu an chat şarjım %70-80 ve kasıyor. Allah'ım yarabbim. Ben ne öreyim? Kolay gelsin dayı oğlu. Yat orada. Ya şu an açıkçası bu rank beni normalde zorlamaz da böyle sürekli 60 FPS alışmışsın, telefon birden 60'tan düşünce zoruna gidiyor. Şu an şey gibiyim böyle. Aklıma J7 Prime anıları geldi ya. J7 Prime'de 25 FPS mi abi? Tabi maç sonu 10 FPS böyle arabalarla gezip ilk ona gireyim, işte yerde sürünenleri ezeyim, puan alayım çabalarında olan Ferdi var şu an yani. iPhone 11 oynasam da şu an J7 Prime'de oynuyormuş gibi neredeyse hissedeceğim yani. Bak orada hala.
Bu arada az daha bir rahmetli oluyorduk. Of of PUBG of. Ya abi şu iPhone 11 olmuş, tamam mı? Şu an 15.000 lira civarı. Ya abi 15.000 TL'lik telefon nasıl kasar PUBG Mobile'da ya? Çok saçma değil mi? Bana bunu bir yazın yoruma yani. Cidden yazın bak. 15.000 liralık telefon sabit 60 FPS vermiyor. Ya abi yeni telefon almaya kalksan yani alınacak durumda mı ya? Bak sizler de bunu çok iyi biliyorsunuz. Daha birçoğunuz belki de J7 Prime'le hala hani pubg Mobile oynamaya çalışıyor. Beni bu konuda siz anlarsınız en iyi. Birçoğunuz telefon alma çabalarında hala. Yani nasıl telefon alabilirim, nasıl güzel bir telefon alırım diye düşünüyor. Bende 15.000 liralık telefon var, kasıyor. Onun da benzin yok, bunun da yok. Hay şansım. Of iPhone 11 of. Pardon. Kolay gelsin. Vallahi telefon kasıyor, gelmek isterdim de. Yanlış eve verirse ben şurada durayım. Verdi. Öl. Bir şey diyeyim mi? O HS body'leri yedikten sonra ben olsam bakmam. Abim varsa orası bilmem tabi. Bir de şurada. Ölmese gene ölecekti. Ben bir molotofa bir an yanmadı sandım molotof dışarı çıkınca. Bakacaksın da bana orada. <laughs> Hadi bak da bir daha konuşalım. Yani dediğim olay buydu dedim ben hani. Bunun bu kadar kendine güvenmesi belliymiş arkadaşlar. Kafamda artık kas kalmadı. Açıkçası ben kaşındım. Haklı yani. Adamın da isyanına katılıyorum. Bir de böyle kas falan yok mu?
Biri solda, biri sağda. Arkamda MG3'lü var. Okey. Kaldı karşımdaki. Ya karşımdaki öldü mü bilmiyorum. Arkamda bir MG3'lü var şu an evlerde olan. De sen de geleceksin yani. Kafama bir HS daha atarsan naneyi yeriz. O öldü mü yaşıyor mu onu da bilmiyorum bu arada. En son şuradaki öldüydü. Bir tane arkamda var MG3'lü. Diğeri nerede bilmiyorum. Güm. Olmadı.
Take it slow.
Başaramadık.
She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Güzel oynadı, eline sağlık. Eyvallah. Eyvallah. Bir 35 vermedin mi peki bu maça? Tek bak. Taş liginde 35 puan alıyorum abi. Elmas'ta alamıyorum bunu ya. Harbi alamıyorum. Gayet güzel oldu. Neyse, bu vlog benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki PUBG videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.